Herkese merhabalar. Mosa Bilişim YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomda sizlere alış ve satış faturalarını yönetimini anlatacağım. Yani toplu şekilde alış faturalarını nerede görebilirsiniz ya da toplu şekilde satış faturalarını nerede görüp veya toplu şekilde nasıl silebilirsiniz bunu anlatacağım. Bu e, Instagram'da bunu bana çok fazla sordunuz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu e, öne aldım biraz. Aslında bu daha sonralarında yapacağım bir videoydu. Hemen çok fazla vaktinizi harcamadan eğitime geçelim arkadaşlar. Bunun için öncelikle eğer satın almayla başlayalım diyorsanız hemen satın alma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada satın alma ve tedarikçi yönetim kısmında arkadaşlar yönetim mevcut. Hemen alt tarafa doğru indiğinizde bakın burada alış faturaları yönetimi kısmı vardır arkadaşlar. Hemen bunu sağ klik hızlı erişim çubuğuna ekliyorum ve çift tıklayıp açıyorum arkadaşlar. Burada belirlemiş olduğunuz tarihteki bütün faturaları getirir. Aynı zamanda da her zaman eğitimlerimde söylediğim seri sıra numaraları varsa bunları buradan girebilirsiniz ya da sadece tek bir carinin faturalarını dökecekseniz buradan vergi kimlik numaralarını girip ona göre dökebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok yoğun bir firmasınızdır. Veya işte e, aylık yüz fatura kestiğiniz bir firma vardır. Onun sadece faturalarını görmek istiyorsunuzdur. Vergi kimlik numarası ya da e, kimi firmalarım şöyle çalışıyor. Her fatura için farklı seri numaraları kullanıyor. Yani örnek veriyorum, toptancılara verdikleri mallarda farklı seri numaraları kullanıyorlar. İşte perakende de farklı seri numaraları kullanıyorlar. Dolayısıyla da onun için de buradaki ilk kod son kod olayını kullanabilirsiniz ama fatura fazlanız çok fazla yoktur arkadaşlar. Direkt üstteki refresh tuşuna bastığınızda belirlediğiniz tarihler arasında kestiğiniz faturalar karşınıza gelecektir. Bunları da ne yapabilirsiniz? Bakın üstünü tıkladım. Operasyonlar kısmında gördüğünüz her şeyi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Seçili evrakları sildi. Yani birden fazla evrağa tıklayıp sil diyebilirsiniz. Ya da çift tıklayıp faturanın içine girip orada değişiklikler yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Hemen şurada meblağ işte üç buçuk ya, biz bunu üç kırk beş yapalım arkadaşlar. Kaydedelim. Ha, tabii biz bunu fatura kapama yaptığımız için düzeltemiyoruz. Öncelikle onları açmamız gerekiyor. E, düzeltmeyi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da bir deneyelim.
Çünkü çoğunluk fatura kapatma yaparak gidiyoruz. beş bin diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişikliğimi yaptı. Tekrar üzerinde sağ klik yaptım. Gördüğünüz gibi eğer genel muhasebe kullanıyorsanız bağlantılı muhasebe fişine gidebilirsiniz. Evraktaki cari kartına gidebilirsiniz arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi bu Opet'in bir faturasıymış. İşte bir alttakine gelelim. Hemen şöyle bir şey yapabiliriz. Yeni cari hareket evrağı. Cinsi cari. Hesap tipi alacak. Hareket tipi toptan, normal, açık. Alış mı satış mı? Ki alış faturalarında olduğumuz için alış yapacaktır. Devam dediğinizde arkadaşlar hemen karşınıza böyle bir ekran gelecek. Tabi burada bunları doldurup geçecek ama işte dediğim gibi kayıt programımla mikro arasındaki kısa yollarda bazen çakışmalar olduğu için kalabiliyor. Siz kendinizde uyguladığınızda bunun nasıl olduğunu göreceksiniz zaten. Veya e, alış faturasından satış faturası oluştur diyebilirsiniz. Burada ilgili kısımları doldurduktan sonra cariyi seçtiniz. Evrak seri sıra, sıra numarasını girdiniz. Birebir arkadaşlar örnek veriyorum şu faturanın aynısını oluşturacaktır ama bunun satış faturasını oluşturacaktır. Buradaki meblağ, miktar, birim fiyatı, işte carisi hepsi aynı olacak. Fakat satış faturası. Bunu kullanan müşterilerim var, gayet de memnunlar arkadaşlar. Onun dışında başka burada neler yapabilirsiniz? Bağlantılı hareketleri tıkladığınızda fatura ile alakalı yapılmış bağlantılı hareketleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sipariş girmişiz. Siparişten faturaya döndürmüşüz. Bunların hepsini burada görebiliyorsunuz. Onun dışında başka işinize yarayacak neler var? Evrağı yazdırabilirsiniz. Seçili evrağı sil dediğinizde silme işlemini yapacaktır. Seçili evrakların belge türünü değiştir dediğinizde fatura değil de bunu örnek veriyorum. İşte diğer dedim. Diğer belge adı neyse bunu girip faturanın e, nevini değiştirebilirsiniz. Cari hesap yönetim ekranına geçebilirsiniz arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi. Onun dışında da zaten başka çok fazla yapacağınız bir işlem yok arkadaşlar. Evrakları toplu şekilde kilitleyebilirsiniz. İşi bitti. Artık hani sadece supervisor şifresi olan arkadaşlar bu kilidi açabilir. Bunu da yapabilirsiniz. Eğer e-fatura arşiv kullanıyorsanız zaten gönderdikten sonra e-fatura arşiv otomatik olarak kendisi de kilitleyecektir. Alış faturaları yönetimi bu şekilde arkadaşlar. Kısaca hemen satış faturası yönetimini de göstereyim size. Onun yeri de arkadaşlar satış ve müşteri yönetimi kısmında yine yönetim ve satış faturaları yönetimi, sağ klik hızlı erişim çubuğunu ekle diyorum.
Ekran birebir aynı arkadaşlar. Yapılan işlemlerin hepsi birebir aynı. O yüzden hani çok fazla detaya girmeyeceğim. Gördüğünüz gibi sağ klik yaptığımda seçeneklerin hepsi aynıdır. Gördüğünüz gibi. Burada tek fark ihracat faturaları için arkadaşlar e, revize evrakları olacaktır. Veya e, satış faturasından komisyon faturası oluşturabilirsiniz. Yani mantık aynı. Analizler kısmından da yine cari yönetim ekranı vesaire görebilirsiniz. Bunlar zaten sağ klik ekranında da mevcut. Operasyonlarda da yine sağ klikte yaptığınız işlemleri yapabiliyorsunuz. Umarım eğitim faydalı bir eğitim olmuştur. Ee, videolarımdan hızlı şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup zil simgesini tıklarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomda görüşmek üzere.